Hi guys, we are playing Ezreal today for my global YouTube channel.
Çılgınsın man.
Şaka şaka bir de o çıkıyormuş değil mi? Açıyormuşuz bir tane böyle. Pembe kanal. Evet arkadaşlar, bu karakter aşırı güçlü olmuş. Gerçekten çok güçlü. <laughs> Harika, güzel ve birbirinden farklı bir sürü build'i var. Alacağımız yeni bir eşya da var bu karaktere bu arada, haberiniz olsun. Dövüşçü de gözüküyor. Aha şu. Ebedi açlık. Emin misin bunu istediğine? Yat aşağı bakayım Pacelol. Base atıp hemen geleceğim arkadaşlar. Gözyaşı bitti. Bu hiç şu olacak. Can Biçen'e biliyorsunuz ki pırıltı geldi. Yani bizim yeni klasörümüz, klasmanımız içerisinde kendileri. Can Biçen, Mana Veren, Shojin, Serilda, Merilda taktuk yapacağız. Ben size ayarlayacağım. Siz hiç merak etmeyin. Bir tane belki AP item belki sıkıştırırım. Bir tanecik. Belki ama. Kesin bilgi vermiyorum. Şaka maka arkadaşlar, burada minyon sayısını tekrar üstümüze almalıyız avantaj olarak. Ne zaman ki bizim minyonumuz daha fazla, o zaman niye oynarım ki? Ez by the way bu arada demiş birisi. Hemen buraya pushlayan Zo. Şimdi ikinci kill'i de aldık. Takım nasıl? Takım yatan Zo. Takım bir tık yatan Zo. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. FF oldu. FF dakika 3'te pırıltı artı gözyaşı alan Ezreal yazarım bu videoya. Yazarım bu videoya, yazılır artık kanka. Oh man. It's crazy right now. 54 koymuşuz. Sakaryalılar. Bu video selam sizde. Ha, selam işini unutmuştum. Tekrar başlıyorum. Like atın. Nereye, kime, nasıl selam gönderelim yorumları, ama like istiyorum. Like istemeyi de unutuyorum çünkü son zamanlarda az geliyor. İstedim, şimdi çok gelsin. Lütfen, teşekkür ederim. Şimdi Swain, sen ne yapalım biz? Var mı aklında bir şey, bana şundan yapar mısın abi dediğin bir durum varsa sana ondan yapabilirim. Hıah! Ölmedi lan. Çok güzel ya. Şu birikmiş kristallere vurma işini akıl eden Riot'un alnına şöyle diye böyle. Anladın mı? Öpücüğü konduracaksın kanka. Adam yapmış yani bu işe. Seni tebrik ediyorum. Kim olduğunu bile bilmiyorum. Ama seni seviyorum. Orayı bir hemen pushlamam lazım arkadaşlar. Acil.
O kadar rahatlatıcı bir his. Değil mi lan? Sen de beğendin mi? Hop. Sen yeni geldiydin kral. Şimdi bir daha gitmen gerekecek. Ne oluyor? Garip bir dive'da. İyi, Seju düşmedi. Ya burada ölsek Swain'e worth olmayacak. Çok da tercih ettiğim bir dive değildi bu. Ama atmayı başardık. Sıkıntı yok o zaman yani. Takımın tüm killer bende. O birazcık beni hafif endişelendiriyor ama çok da endişelendirmiyor arkadaşlar şimdi. Ya, yanlış değil yani. Hafif endişelendiriyor. Ping atalım. Base atmak istiyoruz çünkü. Cam biçen bir ayakkabı. Bu arada bu Ezreal'ı bu build'le mid'de de oynayabilirsin. Bot'ta da oynayabilirsin. Top'ta da oynayabilirsin. Support oynamasan daha iyi olur. Jungle'da oynama. Jungle'da oynama. Ama bu videoya koy bir günde 6000 like'ı, jungle'da bunu oynamayıp atanı bulsunlar. Aa, ne oluyor lan? Beyler. Hayırdır? Atarım ha 1 ve 2. Ayağınızı denk alın yani. Burada alayına gider he. Biz de alayına gitmez burada. Alayına gitmez şimdi. O kadar da değil hocam. Arkadaşlar sizler de zaten bir yılı aşkın süredir çalışıyoruz. Sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir, hızlı bir şekilde RP'lerinizi Valo Malo oynuyorsanız da VP ve diğer RP'leri alabilirsiniz. Burada TR, EU ve NA sunucuları var. Tıklayıp alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Olur ya bir sıkıntı yaşadınız, yaşamazsınız ama canlı destek de burada yazarsanız hallediyorlar. Video devam ediyor. Bakın şimdi pıt 220. Pıt. Boş verin. Pıt. Tarif de vermedim. Fizmit'te bir şey olmaz Fizmit'teyken bize arkadaşlar. Yapıştır kanka, puşa devam. Gözümüz Fizz'de ama. Fizz kaçarsa %50 ihtimalimiz var. Mokoko mu ölüm mü konusu için. O yüzden. Next wave'i de hemen pushlayalım. 5 kill bizde. Takımın 6 kill'i var. Bu gerçekten iyi bir şey değil. Yani bunun neden iyi bir şey olmadığını bilenler bilir. Hani biz yatarsak takım Mokoko mu ölüm mü sorusuyla karşılaşmak zorunda kalacak. O yüzden çok dikkatli oynamam lazım bu oyun. Bir tane barikat base. Hadi kanka. Barikatların canları çok değişik canlarda patlıyor artık yani. Önceden hani 1000 1000 1000 de biliyordun. 50 vurayım patlayacak falan diyordun da. Tam para base'imizi attık. Bir yetenek hızı alabilir miyim? Yetenek hızınız var mı? Teşekkürler, iyi günler. Canı kaçtı ki bunu.
Risk budur ya. Oğlum full canmış, nasıl öldün full can adama ya. Evet, yeni can biçenimiz bitti arkadaşlar. Bir de artık kritik vurabiliyoruz. Aynen öyle. Tam onu anlatacaktım. Krit geldi. Bak bak bak. Letal'de girdik ya bir de. Sürekli düz vuruş dönecek. Yani bizim şu an tüm serilerimiz baştan çekilir. Para babaları falan. Hasara bak kanka. Hasara bak kanka bro. What's happening dude? Bu arada İngilizce tepki veriyorum yabancı kanalım için. Bunu da gerçek sanma falan. Arkadaşlar öyle bir şey yok tabii ki. Kurtçuklar gitmiş ama adam bir can. Ya bana gelemez ay. Ben buraya gelirim ama. Ne oluyor burada? Top lane görevimiz bitti arkadaşlar. Oh. Uzadı mı bu ya? Uzamasın. Vah. Hi. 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 Biz biraz feda arkadaşlar. O can sıkabilir. Kuleye bak ne hale gelmiş. Last of Us'taki mantarlara dönmüş. Hocam buradan bir barikat daha istiyorum ya. Haydi. Haydi. Lan bununla birbirimizi çok tanımıyoruz arkadaşlar. Yani hani vuruşur muyuz bununla? Bu bizi keser mi? Ne çıkar bilmiyorum yani kutudan. Oynuyor buraya. Bir yerlerde Fizz bizi izleyip gülümsüyor. Ben tapa geri çıkayım. Ben tapımdan memnunum. TP'm var. Bir şey olacak olursa katılırız geri arkadaşlar. Manevren 60 yük kalmış. Böyle yaptık mı bitiyormuş. Bitiversin madem bu. TP çakmayacağım. Düz gideceğim. Botta çünkü kesin bir atraksiyon yaşanır. Oraya TP çakarız. Şimdi üçüncüyü bak bunlar core. Bir de ayakkabı core. Bu üçünü fix alacağız. Onun, kaçış yok ondan. Ayakkabı istersen almayabilirsin, aramızda kalsın. Ondan sonra Shojin ve Serylda alıyoruz. Ondan sonra da Vahşi Hidra veya Kanoslamış. En sonda bizim yeni eşyamızı alıyoruz. 11 level'ız bu arada. Bunu botta yaparsanız ayakkabıyı alın. Bir şey olmaz. Ama top'ta mid'de yapıyorsanız E'niz zaten ben size öyle bir build yapacağım ki 3 saniye bir şey olacak. Kanka 3 saniyelik E'n varken de ölme yani. Ezreal oynuyorsan. Bildi lan. Keşke bilmeseydim de dedi ama.
Biz kayıp. Büyü kaçırdı. Şöyle şu sızdım mı? Buraya da görüş atma kankam. Öldük arkadaşlar burada. Swain baba flash'ı koyan isim oldu. Flash koydu kralım. Şimdi korkma vaktidir. Adam flash'ı koyarak üstüme gelen isim oldu. Şimdi şuradan bir Shojin alalım arkadaşlar da. Biraz da biz bunların üstüne gidelim. TP atılacak hala bir şey yok. Düz gideceğim. Bota TP koymak istiyorum ya bu. Aha. Buraya koyarım kanka. Bana kaç bana. Bait King. Nasıl da taklaya getirdi ama rakibine. Şimdi bota yakınız arkadaşlar. Bu var mı kanka? Yok. Şu an bende çünkü. Bota bir yardım atalım ya. Neredesiniz dayı siz? Hani mekanınıza geldik ama sizi çok bulamadık. MF gitsin MF. Ben artık bot lane oldum. Ah be. Garip bir şey yaşandı.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Pıt. Ona bak, ona vur. Bu tekniği arkadaşlar Ronaldinho benden öğrendi. Çok iyi yapardı o da. No look ismini verdik ondan sonra onunla beraber. Anladın mı? Rakan'a vuruyor gibi yapacaksın. Tık diğeri W atamadan onun aşağı yatıran isim olacaksın ondan sonra. W atacak, ona atacağım. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? 80 kişi gelmiş ya.
Güzel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Aa!
2'de 2. Seriye bağladı.
Samira da bunu ölse. Eriklerden üpletelim, manamız da olsun.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
EZREAL güzel olmuş ya. Garip ilerliyor. Ben Blue alacağım arkadaşlar ya. Alalım dursun yani. Cooldown veriyor bu da. Severiz. Çok hızlı geldik buraya. Daha alınacak bir sürü şey var.
Takımından biri katledildi.
Her şey kaçıyor. Ayak parmaklarım şu an cenin pozisyonunda.
Takımından biri katledildi.
Böyle yumulmuş vaziyetteler. Fena sıktırıyorum.
Bir rakip katledildi.
Gerçekten LoL oynarken böyle saçma sapan bir şeyden ayak parmaklarıma zarar vereceğim diye çok korkmaya başladım. İstemiyorum böyle bir şeyin olmasını. Ama elimde değil. Şimdi hiç daha fazla uzatmadan yeni item'ımızı kasacağız. Budur o da. Bunu almamız lazım. ADM'e göre yetenek hızı veriyor. Ve inanılmaz bir mutlak sömürü. %20. Ve %20 teneste sıvışma. TP'm dursun, eşyayı alacak parayı bulup base atıp eşyayı alıp gelince halledeceğiz.
Buraya kadar. Kendini
Char mükemmel değil mi? Ben bayılıyorum ya. Paraya çıkana kadar orman, o bu şu gidip bu 2600'ü bulacağız arkadaşlar. Ben bu 2600'lük item'ı çekmeden bu videoyu bitirtmek istemiyorum.
Bir rakip katledildi.
Rakan öldü. Rakan öldü. Baron'a salladı değil mi ultiyi? Ama ben de öldüm. Oh oh oh, hay maşallah. Baron aldırtmadık lan. O ulti ne kadar vurdu bilmiyorum. Baron aldırtmadık. Baron'a vuruyorlardı, base bastılar. Var ya, Baron'u çalıp triple atsaydım orada. Bu oyunu öyle bir silerdim ki. Artık derdim tamam. Bırakmak vaktidir. Sil babacım. Ejderi de bizim takım oluyor. Çok güzel. Yetenek hızım 85 şu anda arkadaşlar. Bunu ben satarım muhtemelen. Bir şey daha alırım. Ne alayım mesela? Bir şey alacak olsam şu an Navori alabilirim. Kanoslamış alabilirim. Vahşidir alabilirim. Vahşidir alabilirim. Can çalma da veriyor. Mutlak sömürüm var. AD yetenek hızı. Bu build ezber build yapılır Ezreal'a kankalar. Haberiniz olsun. Ama double gözyaşı, hextech silah kılıçlı farklı Ezreal build'ler de var. Onlar da size inşallah Adro kardeşiniz abiniz yapacaktır. Bildirim çanları diye bir şey var. Onu fullersen kaçırmazsın. Abone olmakla iş bitmiyor maalesef arkadaşlar. Şöyle düşünün. Şimdi 100 tane kanala abonesiniz. Anladın mı? 50 tane kanala abonesiniz. Hani o iş öyle olmuyor. Video bazen görünmeyebiliyor ana sayfada. En iyisi bildirim almak. Yeni sezon gelmişken güçlü şeyleri hemen görebilirsiniz. Değil mi Swain'im? Ne yapıyorsun? Ben Urf modundayım da siz vadide misiniz? Ha, ben Urf'taydım çünkü. Ben Kanoslamış da alırsam bu vampir Ezreal olur. Öyle mi yapsam? Ben gelince iş bitiyor ama. Ben gelince iş bitiyor. Bir daha bitmesini istemem. Baron da alabiliriz. Penta'ya gitmeyeceğim. Dere de dere. Lan Baron hoplattı. Yavşak Baron, ağzına sıçayım.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun?
Evet arkadaşlar. Bunu da alabilirsiniz. Kanoslamış da alabilirsiniz. Ben bundan alacağım. Yetenek hızı da versin istiyorum çünkü. 120 yetenek hızımız var. Karışım da içeceğim lan. Niye içmeyeyim ki oğlum? Karışım da içeceğim. Hepsini istiyorum bu oyundaki. Arkadaşlar 5.74 falan değil bu arada. Onu bir bilin. 122 yetenek hızı bitirmeye geliyorum şu anda. Bunun atak speed'i niye 22? 0.22 yani.
Zhonya, W. Tüm kilit şeyleri aldım.
Bir kuleyi yerle bir rakip
Ha.
ezip geçiyor. Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Böyle bir çar kanka Ezreal. WhatsApp geldi.
Bir kuleyi yerle bir etti.
Ez yazıyor.
Bir sihirdarın bağlantısı.
Ezreal. GGVP.